Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli, gerçek Brawl Stars değil de hileli Brawl Stars nasıl yüklenir oyun şey yapacağız. Şimdi gerçek Brawl Stars değil ama Brawl Stars yine veriyor. Şimdi buraya Null Stars A P K, Null Stars A P K yazıyoruz. En baştakine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan hemen indir basıyoruz arkadaşlar. Burada düz şey yapıyor, böyle gösteriyor. Bakın mesela, dur bir dakika arkadaşlar, Google'a girdi. Burada görüyorsunuz, bakın bu bir dakika, bu site değil arkadaşlar, yanlış siteye girmişim. Şu oyun indir club. İkinciye tıklıyoruz. Oyunu indir yapıyoruz. Şimdi burada bu çünkü çarpıya basacaksınız. Köşede bakın şurada çarpı var. Bastım. Null Stars yazacak ama yine de Brawl Stars'a çok benzeyecek. Sadece Supercell'e girmek yok ve her şey bedava. Ee, hemen tek tek hepsini deneyin aslında. Bazen olmuyor. Bu ger... Aa, bakın Null Stars. İndiriyorsunuz. Gelin bakın buraya. Bakın burada bu tür dosya cihaza zarar şey var burada. Buna tamam basıyoruz. Şu an indiriliyor. Şimdi indirince ben size haber vereceğim. Şimdi Arkadaşlar görüyorsunuz burada Brawl Stars Nulls yazıyor. Buradan böyle indiriyoruz. Peki diyorsunuz ki ben buradan karakteri nasıl çıkartacağım? Şimdi göstereceğim. Yüklendi arkadaşlar. Şimdi aça basıyoruz. Tabii ki de açacağız. Şöyle giriyoruz, bekliyoruz. Uzun sürebiliyor. Ben de silip indirip sildim. Heh. Bu Supercell yazdığına bakmayın. Normalde Supercell yazarsanız gördüğünüz gibi bakın. Burada. Buraya ismimizi giriyoruz. Hemen. Aynı Brawl Stars'taki gibi. Ve oldu. Ben burada ne yapayım? Buradaki karakterleri nasıl çıkartayım? Dükkandan böyle yapabilir ya da böyle elmaslara. Bakın elmasa bakın. Böyle yapmak saçma. Arkadaşlar şimdi bakın. Unlock the all Brawlers. Yani bütün savaşçıları aç diyorsunuz bir elmasa. Ayrılmayacak, giriş yapılamadı diyecek. Tekrar deneye basacaksınız. Sonra bakın. Gördüğünüz gibi bir dakika, dükkan değil. Savaşçılara bakın. Bütün savaşçılar var. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bunlar hep bir seviye ve aksesuarları yok diyorsunuz. Sonra Upgrade Brawlers yani karakterleri güçlendirine basıyorsunuz. Yine böyle giriş yapılamadı yapıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi Shelly'den de anlaşılacağı gibi bütün şeyler geldi dükkandan hemen, dükkan değil savaşçılardan. Mesela bakın hepsi burada ve şöyle bir özellik var.
Hepsi var. Eğer böyle Ricochet'i alamadıysanız mesela bu oyunu indirip Ricochet'i deneyebilirsiniz ama hiçbir farkı yok. Altın Rico, şey Rico. Mesela bakın.
Blossom! Rosa is my name, botany is my game.
Kokorosa. Emze zaten çok bir şey yok. Hem altın bir de şey var. Altın şey. He, arkadaşlar herkesin merak ettiği kostüm. Bakın burada takımlar var. Mesela bakın takımların ismini bilmiyorum. Görüyor musunuz? Alttan seçince oluyor. Gold'un kostümü vardı. Bakın mesela Mecha Bo'ları da böyle seçiyorsunuz. Tik mesela Kral Yengeçlik, Kardan Adam Tik, Saf altını, gümüş altı, saf gümüş. sekiz white, klasik virüs sekiz bit, Bar demirbaşı, başka da yok zaten. El Primo'nun da bu kostümler. El Rudo Primo, El Rey Primo, El Brown, Saf altın, Saf gümüş, El Atomico, El Primo, Üniversite bakın. Böyle farklılar da var. Altın Barley, Büyücü Barley, Tursacı Barley, Akçaağaç Barley, Kırmızı Büyücü Barley, Saf altını, Saf gümüş Barley. Şey olanı. Bakın mesela
Yes, yes! Let's go! Sneaky time! Time to brawl!
Dinozor Leon.
Let's go!
Mesela Baz. Doğuştan doğuştan kötü Baz. Samuray yap. Maraşal Raf ve benim en sevdiğim kostüm aralarında Burger. <laughs> Çok güzel. Burada görüyorsunuz. <laughs> Bütün rozetler de var. Crow. Beyaz Crow. Anka Crow. Anka Crow hiç değişmemiş. Burada da Mecha Crow'lar var. Altın, saf. Böyle. İşte benden en Anka Crow.
Calm down, everyone.
Mesela bakın uykucu Sandy, şekerci Sandy ve Fener Sandy. Leon'u göstermiştik. Squeak'e kostüm yok. Spike mesela bakın. Sakura Spike, Robo Spike, Maske Spike, Karanlık Lord Spike, Saf Altın ve Saf Gümüş. En sevdiğim. Bu var bende. Bende Sakura Spike'la şey var. Maske Spike var. Sprout'ta zaten çok yok. Astronot Sprout ve Tropic Sprout var.
I will find
Siz şimdi diyorsunuzdur geç artık oynayalım bir bakalım diyorsunuzdur. Şimdi Griff, Griff'i herkes merak ediyordu.
Should have read the terms and Another another dollar.
Griff'i seçelim. Bakın buradan profilimizi değiştirelim. Tabi kupalılar için kupa olmak gerekiyor ve Griff yapalım. Şimdi hemen maça girelim arkadaşlar. Maçın ne kadar kupa verdiğini göreceksiniz şimdi siz. Eğer kazanırsak.
Another dollar.
Çok da oynamayı bilmiyorum ama.
Should have read the terms and conditions.
Amber mı var ya karşıda? Crow mu var? Ay, Amber diyorum.
Coming out of your paycheck. I'll be right with you.
Evet görüyorsunuz. Ne kadar kupa verdiğini siz bakın artık. Söylemeyeyim, sürpriz olsun. Ve gördüğünüz gibi oynayanlar var. Maç girelim, kazanalım. Hadi kazanak ya. Ölme bak. Ölme, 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 ölme. Ya bir ulti atamadım. Ulti denettirmediler ya. Aa, öleceğim vallahi. Baz vallahi ölecek ya. Ultisi görüyorsunuz zaten.
I'll be right with you.
Bence hiç deneme Baz. Adam etraf Koloner lafın bu Ankara Crow. Ankara Crow mu oldun kardeşim? Hayır hayır. Colette ne olur Colette. Ya sen de niye norm...
Kazanamazsak söyleyeceğim normalde ne kadar alındığını. Of aferin Baz be. Bas kaç bas. Savaşma sen, boş ver savaşma. Savaşmaya hiç gerek yok. Sen bir dinozorsun, sen savaşma. Senin neslin tükendi zaten. Bazı aramayın oğlum. Baz yok, Baz öldü. Baz. Baz yaşamıyor artık.
Are you browsing or buying?
Kupaya verdiği kupaya bak. yüz on kupa verdi. Görüyor musunuz? Ve direkt yedi rütbe oluyor. Demek ki yüz on kupa biriktirip yedi rütbe oluyormuşuz. Ve sekiz rütbe. Tips.
Another day, another dollar.
Bakın yüz on kupa kupa yolunda normalde kupa yolunda beş bin kupayı gösteriyor direkt. Vay, hepsi alınmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Ve fark ettiyseniz on sekiz bin, on binde Stu var mı bakalım? on binde Stu var. Lan biz ne gerideymişiz be. yüz on kupada anca bula gelmişiz. Görüyorsunuz. Koltuğa direkt gelmişiz. Arkadaşlar hileli Brawl Stars'ta daha oynarız ama bu sadece hileli Brawl Stars nasıl yüklenir videosuydu. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.